Her yere dağılın. Tüm şehri ele geçireceğiz.
Ben alplarımı, kurtlarımı alıp şu tarafa gidiyorum. Almış!
İdris, Bozok, İbrahim, Pars. Siz sahil yolundan gidin. Geri kalanı benimle gelsin.
Ben de seninleyim.
İç kaleye basıp tahtı ele geçireceğiz. Haydi.
Selahaddin iç kaleyi basıp tahtı ele geçirmek isteyecektir. Gregor, sen savaşçılarınla beraber meydanda karşıla onu. Ben de iç kaleyi koruyacağım.
Tamam.
Victoria, sen de güvenli bir yere git.
Biz limana gidiyoruz.
Tamam. Leonard, sen de Loris'i al, limana git.
Emredersiniz kontum. Loris yürü.
Buradan kraliçem.
Askerler yürüyün.
Fethetmeye geldiğin Askalan senin mezarın olacak Selahaddin.
Sizin bir mezarınız bile olmayacak.
Gitmeliyiz. Çabuk! Kraliçe sizi bekliyor. Gelin alın. Gregor'u kaçırdılar.
Takip edelim mi?
Şimdi şahsi meseleler peşinde koşma vakti değildir. Kaleyi basıp tahtı ele geçirmemiz lazım. Gabriel muhakkak orada olacaktır.
Biz burada vuruşup sizi koruruz.
Zafer senin kılıcında. Kılıcın kertilmesin.
Yedi kafirden az vuranı yiğitten saymam.
Haydi.
Haydi!